Evzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. Ve imma turizanne anhu ibtigaye rahmetin min rabbike tercuha fe kullehüm kavlen meysur. Ve la tecal yedeke maluleten ila unukike ve la ha kullel besti feta takude melumen mahsur. İnne rabbeke yebstu riskali <Sessizlik> men yeşyayu ve yakzirim. İnne hu kâne bi ibadihi habiram besirim. Ve la taktulu evladeküm haşyete imlak. Nahnu nezukuhum ve iyyakum. İnne katlehum kâne hıten kebirim. Ve la takrabu zina inne kâne fahuşeh. Ve sayese bilim. Ve la taktulun nefselleti harramallahu illa bilhak. Ve men kutile mazlumen fekad cealne ali veliyhi sultanen fela yusrif fil katli. İnnehu kane mesurem. Ve la takrabu malel yetimi illa billetihi ahsenu hatta yebluğa eşuddehu vefu bil ahdı. İnnel ahde kane mesulem ve fülükeyle izakiltum ve zinu bil kıstasil müstekimim. Zalike hayru ve ahsenu tevilem. Ve la takfu ma bihi ilmi inne semağı vel besara vel füade küllü ulaike kane anhum mesulem. Ve la temşi fil arzı merahem. İnneke len arza ve len tebluğal cibale tuğle. zalike kane seyyuhu inde rabbike mekruha. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti yamma yesifun ve selamun alel murselinim. Velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel alemin ve şfi meru izzanem. Verham mevtani bi hürmetilim Fatiha